Selamlar dostlar, uzun süredir beklediğim iPhone 14 Pro Max sonunda elimde. Biliyorum birazcık geç bir kutu açılış videosu olacak ama yurt dışından gelen bir arkadaştan rica ettim, alıp getirecekti ancak kendisi buraya gelemedi. Vizesinde bir problem olduğunu söyledi. Bu yüzden ben de birazcık geç de olsa sonunda temin ettim ve sizlerle bir kutu açılış videosu hazırlamaya karar verdim. Evet, cihazı yurt dışından getirtemediğim için, buradan aldığım için maalesef kutu açılmış olarak aldım. Aslında bunun kutusu açılmamış olarak satılanları da vardı ama bu cihazda şöyle bir durum var. Çift sim kartlı olduğu için içindeki sim kart hepsini kontrol ediyorlar. Gerçekten çift sim kartlı olarak mı çıktı yoksa normal mi çıktı diye buna bakmak zorundalar dostlar. Üzerinde herhangi bir yerinde fiziki olarak çift sim kartı olduğu yazmıyor bir türlü. Bilmeyenler için bu cihazın 3 ayrı versiyonu satılıyor dostlarım. Bir tanesi sadece Amerika'da olan çift eSIM'li olan model, yani onlarda herhangi bir sim kart girişi bulunmuyor. Bir tanesi ülkemizde de satılacak olan ve Avrupa'da satılmış olan bir tane fiziki sim kartı, bir tane de eSIM'li olan model ve de son olarak da elimdeki gibi iki tane fiziki sim kartı olan model olarak karşımıza çıkıyor dostlar. Şimdi ben de bu elimde bulunan çift fiziki sim kartlı olan cihazı açacağım dostlarım. Dediğim gibi cihaz daha öncesinde açıldı ancak herhangi bir kurulum yapılmadı dostlarım. Şimdi gelin beraber bir kutumuzu açalım. Karşımızda iPhone 14 Pro derin mor rengi. Şöyle hemen telefonu elime almak istiyorum. Şöyle sizlere detaylı olarak göstermek istiyorum dostlar. Lansman rengiydi zaten. Çok hoş ve çok güzel olduğunu düşündüğüm bir renkti. Aslında siyahını alacaktım ama sonradan bu renk beni bir cezbetti ve bunu aldım dostlar. Şimdi gelin ilk önce kutudan ne çıkıyor, daha sonra bu arkadaşa bir bakalım. Öncelikle kutumuzdan her zamanki gibi bir takım kağıtlar çıkıyor ve bir fiziki sim kart çıkartma iğnemiz çıkıyor. Bunu kullanacağız. Sizlere sim kart yerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane sticker'ımız çıkıyor ve kullanma kılavuzlarımız çıkıyor. Hepsi bu kadar. Şimdi bunları kenara alalım. Ayrıca bir kablomuz var. Type-C'den Lightning'e, ne yazık ki hala Type-C'den Type-C'ye bir kabloyla gelmedi Apple karşımıza. Umarım iPhone 15'te artık Type-C'ye geçer ve artık şu portu birazcık hızlandırır dostlar. Şimdi bunu da hemen kenara atalım. Ve iPhone 14 Pro Max'imizin bir ekran jelatinini açalım. İlk start veriyorum. Heyecanla bekliyoruz bakalım. Elma logomuz geldi. Cihazımız açılsın. İlk kurulumumuzu yapalım. Cihaz oldukça hızlı bir şekilde açıldı. Gerçekten Apple artık bu ilk açılış ekranını çok hızlı bir şekilde geçiyor. Hemen ayarlamalara giriyorum. Bu arada cihazın çift sim olduğunu sizlere göstereceğim. Fiziki sim olduğunu sizlere göstereceğim. Hemen Wi-Fi ağımıza da bir bağlanalım. Kurulumumuzu gerçekleştirirken biz de hemen sim kartı yuvamızı bir çıkartalım. Görelim dostlar.
Şimdi telefonu şöyle bıraktım. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bu tarafa bir sim, bu tarafa da bir sim, toplamda iki sim takabiliyoruz dostlarım. Bu cihazda çift simi fiziki olarak kullanabiliyoruz. Şimdi kurulumumuza hemen hızlıca devam edelim. Face ID'yi ayarlayalım. Face ID taramamız gerçekleşti. Maske kullanma diyorum. Sürdür diyorum. Bunları daha sonra ayarlardan ayarlayacağım. Ve iPhone'umuz artık kullanıma hazır. İlk izlenim olarak sizlere şunu söyleyebilirim. Ekranda çok güzel bir görüntü kalitesi var. Ve bu ekran 120 Hz desteğine sahip. Bir önceki nesil Pro cihazlara göre, yani iPhone 13 Pro'ya göre kameramız %65 daha iyi bir sensöre sahip olduğu söyleniyor. Keza aynı şekilde Face ID kameramız da iki kat daha iyileştirildiği söyleniyor. Önceki nesille bir fark olarak şuradaki çentik değişti. Artık dinamik ada denilen bir seçenek var. Dinamik adayı da aktif bir şekilde bütün işlemlerde kullanabiliyoruz ve birçok işimize yarıyor dostlar. Bu bir kutu açılış videosu olduğu için çok fazla uzatmak istemiyorum ve detaylı inceleme videosunu çok yakında kanalımda çekeceğim. Oradan da bu cihaz hakkında daha iyi, daha güzel bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.